Nerede arabalarım ben göremiyorum Mehmet. Oo, araba yolu mu yaptın kendine? Çok güzel olmuş Mehmet.
Araba neredeyse hazır.
Aa, trafik var galiba. <laughs> Arabalar gidemiyor. O büyük geldi galiba Mehmet. Başka araba koy. Bak jip var orada, jipi koy. Olur mu? Babanın arabası var ya.
Bu araba mavi oldu.
Nerede babanın arabası, bulamadın mı? Heh.
Bu araba artık gitmeye hazır.
Evet. Evet, jip babanın arabası. Heh, bak o oldu. Oraya ne koyacağım? Ambulans. Aa, şeyi, bekçiliği koy. Bekçili arabayı koy.
Yakından bakmak istiyor.
Bekçili araba var ya.
Geliyor.
Büyük mü geliyor?
Fabrikada harika bir vakit geçirdik.
Evet.
Başka araba koy o zaman. Hangisini koyacaksın?
Öğrenmiş olduk.
Mehmet buraya çok güzel parkur yaptı arkadaşlar. Bakın.
Bu.
Tamam olur, onu da koyabilirsin. Evet. Aa, oldu. <laughs>
Diğer bölümlerini de
Anne.
Ne kadar büyük oldu değil mi Mehmet?
Anne.
Efendim. Gel. Mehmet buraya çok güzel arabalar yaptı.
Anne.
Efendim anneciğim.
Küçük araba.
Küçük araba. Bak televizyonda da arabalar başlıyor Mehmet. Senin en sevdiğin hem de.
Bu benim.
Senin mi? Oo! <laughs> Nereye gitti araba öyle?
Bakın bu.
Şimdi sıra onda. Mehmet kaydırıyor arabalarını. Hop. <laughs> Şimdi yeşil arabada sıra.
Bu artık. Bir, iki, üç,
Yeşil arabada kayıyor. Yola takıldı.
Küçük kamyon Leo.
Gidemiyor. <laughs> Ha? Ve kayıyor. Woo! Şimdi, şimdi çekici mi?
Tatlı.
Aa, arı mı geldi?
Tatlı.
Böcek, arı. Gitti, evine gitti. Yakalayacak mısın? Yakalayamazsın anneciğim, ısırır seni.
Ağacı evin yanına
Evine gitti, evine gitti.
Anne.
Efendim.
Bakın bir şey.
Böcek değil o, evet sinek. Arı.
Kırmızı robot kardan adam
Ayı.
Ayı. <laughs> Gel gel, tamam tamam.
Ada.
O ısırıyor ama gel. O ısırır anneciğim, gel.
Gitti.
Gitti tamam, hadi gel. Hadi sen kaydır arabalarını. Şimdi sıra hangi arabada?
Çekildi.
Çekicide. Hop. Aa, takla attı çekici. <laughs> Şimdi bu ne?
Ama.
Işıklı araba mı?
Ağacını süsleyeceğiz. Kutuların kapaklarını kapat.
Oo. <laughs> Evet, şimdi
T.
Hmm, bir sürü kutu varmış.
bu ne? Bu hangi araba? Aa, büyük geldi. Büyük geldi değil mi Mehmet oraya?
Dikkatli gitmelisin Blippi.
Çıkamıyor. Zıplattır sen de, zıplasın. Hoppa. <laughs> O da oraya.
Da.
Bir daha mı polis arabası?
Aa, bu da ne? Kırmızı robot ağacın
Mehmet'in burada uçağı da var. Çok güzel bu uçak. Yumuşacık. Yumuşacık bir uçak bu.
Kartonu yuvarlak ve pürüzsüz olmalıydı.
Böyle. Mehmet ne yapıyorsun? Arabaları mı alıyorsun anneciğim?
Gitmeyin.
Alamadın mı?
Bu şekilde gitmemelisin.
Aa, nasıl girdin oraya? Nasıl çıkacaksın?
Mor robot hiçbir şey görmüyor.
<laughs> Aha, gitti yine. Mehmet tamamen altına girdi. Dikkat et. Kafanı vurmadın değil mi?
Adam.
Aldın, başardın. Aferin sana.
Dur.
Zıpla. <laughs>
Robot Blippi ile çarpıştı.
Bak bu anne.
Onu da al.
Düştü. Bu sefer de yere çakıldı.
Annesi.
Bunları toplamamıza yardım eder misin?
Gel anneciğim. Mehmet biraz hasta olmuş. Burnumuz akıyor. Akınca Mehmet söylüyor değil mi?
Ah, gitti.
Leo da yardıma geliyor.
Hayır, arkanda. Gel gel gel.
Kırmızı robot da öyle.
Ay Mehmet üstünde. Dur anneciğim, gel gel buraya. Gel çabuk gel, gelmesin üstüne.
Topları hemen.
Kaç kaç kaç. Kaç. Ay üstüne geliyordu ya. Arı evine git arı. Arı orada. Görüyoruz şimdi. Arabaya binmeye çalışıyor galiba. Oyuncaklarınla mı oynayacak? Bak jipe binmeye çalışıyor.
Evet.
<laughs> Jipe binmeye çalışıyor değil mi Mehmet?
O gitti.
Nereye gitti? Aa, gitmiş. O zaman hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
O orada.
Orada anneciğim. Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
Bak orada.
Nereye kondu? Aa, kapıya kondu.
Bu
Gördüm orada.
anne, peki bakayım.
Ve meşe ağacı süsledim.
Bakma bakma, gel gel.
Anne bakayım.
Ama gel, ısırırsa seni korkarım ben. Kıvırcık marulum benim.
Anne bak.
Arkadaşlar biz oyun oynuyoruz ama şimdi arı geldi, dikkatimizi dağıttı.
Bak, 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 bakıyorum.
Bakıyorsun arıya. Geliyor, kaç kaç kaç. Kaç Mehmet, kaç kaç kaç. Ay, arı az kalsın seni yiyecekti. Korktun mu? Orada değil mi?
Bakıyor.
Ya gelirse ne yaparız biz? Gelmesin değil mi?
Anne, artık alacak.
Efendim anneciğim. Oyuncakları mı alacak? Ama onlar senin oyuncaklarını, almasın.
Tüm topları alın.
Git, git, git. Git ya.
Ay gitti. Oh be sonunda.
Sonunda değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi kapatalım mı telefonu artık?
Evet.
Hadi bay bay yap arkadaşlara. Öpücük at. Hoşça kalın de.
Bye bye.
Bay bay.
Üç.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.